Evet sevgili İşimin Uzmanıyım seyircileri, Aydın yerel basın olarak Aydın'da bulunan Master Gym işletme sahibi Engin Taşçılar ile birlikteyiz. Engin Bey merhabalar, nasılsınız?
Merhaba, sağ olun. İyiyim. Siz nasılsınız?
Biz de çok iyiyiz, sağ olun. Öncelikle bizleri burada konuk ettiğiniz için teşekkür ediyoruz.
Estağfurullah.
Kaliteli ve profesyonel hizmetler verdiğinizi çok iyi biliyoruz. Genel hizmetlerinizden ve tercih edilme sebeplerinizden bahsedeceğiz.
Teşekkürler.
Fakat ondan önce ben değerli seyircilerime sizleri biraz daha yakından tanıtmak istiyorum.
Tabii ki.
Efendim, Engin Taşçılar kimdir? Sektöre girişiniz nasıl ve ne zaman oldu?
Tabii. Engin Taşçılar, aslen İstanbul doğumluyum. yirmi sekiz senedir Aydın'da yaşıyorum.
Hı hı.
Bu sektöre Aydın'da Form Spor Center vardı. Aydın'ın ilk spor salonlarından. Orada part-time çalışarak başladım iki bin beş yılında.
Hı hı.
Ondan sonra I F B B Uluslararası Fitness Federasyonu'ndan yeterlilik belgelerimizi aldıktan sonra da yavaş yavaş antrenörlük yapmaya başladık.
Gayet güzel.
iki bin on sekiz yılından itibaren de Master Gym'i kurmuş bulunmaktayım. Şu an Aydın'da iki şubemiz var.
İki şube var. Çok güzel.
Evet, biri Fatih Mahallesi'nde, biri Ata Mahallesi'nde.
Gayet,
Şu an Fatih Mahallesi'nde yapıyoruz bu röportajı. Bu şekilde devam ediyoruz.
gayet güzel. Peki efendim, dışarıdan burayı bilmeyen bir misafirimiz geldi diyelim.
Evet.
Burada ne gibi hizmetler alabiliyor?
Şimdi burası bir fitness salonu. Öncelikle onu belirteyim. Yeni nesil, yeni nesil bir fitness salonu. Biz burada ağır eski tip tabirle body yapmıyoruz.
Hı hı.
Burada fitness, kondisyon, kilo verme, sıkılaşma, vücut şekillendirme üzerine çalışıyoruz.
Hı hı.
Onu belirtelim. Onun dışında bayanlara yönelik aktivitelerimiz var. Reformer pilates derslerimiz, kardiyo seanslarımız bulunmakta. Sektör geliştikçe yenilik ne varsa biz de onu üyelerimize sağlıyoruz. Ya bu işin incelikleri ilk önce gittiğiniz bir spor salonunun antrenörleri eğitimli olması gerekiyor.
Hı hı.
Yani bu işin sertifikaları var, antrenörlük belgeleri var. Şu an mesela ikinci kademe antrenör gerekiyor bir spor salonu açmak için. Bunlara bakmalılar. Onun dışında insanların nasıl diyeyim size verdiği hizmet önemli. Şimdi biz bir hizmet veriyoruz, kişinin vücut ölçüleri alınıyor.
Tabii.
Kişiye bir egzersiz programı hazırlıyoruz. Egzersiz programından sonra da amaca yönelik bir beslenme programı veriyoruz. Yani bu beslenme programını verdik, peşini bırakmıyoruz. Tekrar bir ay sonra ölçü alıyoruz.
Tekrar bir kontrol ediyoruz. Programda değişiklikler yapıyoruz. Yani gelen üyelerin de buna bakması gerekiyor kayıt olmadan önce.
Yani burada kişiye özel olduğu için o kişi buraya başvuran sürekli takip ediliyor.
Tabii ki. Tabii ki sürekli takip ediliyor.
Son derece önemli.
Şimdi hafta içi sabah saat dokuz, akşam yirmi iki arası açık. Cumartesi günü sabah on, akşam yirmi arası açık. Pazar günleri şu an kapalıyız. Aslında Aydın'ın tam ortası da diyebiliriz.
Hı hı.
Kadın Doğum Hastanesi'nden yaklaşık bir beş yüz metre aşağı indiğinizde kime sorsanız Master Gym'i gösterir. Burası Fatih Mahallesi. Diğer şubemiz Ata Mahallesi'nde, Tepecik Döneri'nin hemen karşısında.
Hı hı.
Master G Y M Instagram hesabından herkes bizi takip edebilir. beş yüz elli dört üç yüz otuz bir yirmi dokuz kırk dört nolu telefondan da istedikleri zaman salonumuza ulaşabilirler.
yedi yirmi dört ulaşabiliyor.
Tabii. İşimin uzmanıyım.